Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 20 Haziran Aldın Aldın ürünlerinde bu hafta. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Patisserie ayaklı servis tabağı geliyor Paşabahçe 32 santim 199 lira. Paşabahçe saklama kabı çeşitleri geliyor. Fiyatı 16 lira 50 kuruş. Borosilikat cam kupa geliyor 280 cc, fiyatı 29 lira 50 kuruş. Lav desenli bardak geliyor 520 cc, fiyatı 29 lira 50 kuruş. Lav renkli desenli kupa geliyor 250 ml, fiyatı 39 lira 50 kuruş. Soyacak ve oyacak çeşitleri geliyor, fiyatı 27 lira 50 kuruş. Rok meyve sebze bıçağı geliyor üçlü, fiyatı 29 lira 50 kuruş. Renkli cam kase geliyor 20 santim, fiyatı 34 lira 50 kuruş. Desenli seramik pasta tabağı geliyor 16 santim boyutunda 32 lira 50 kuruş. Keramika çerezlik çeşitleri geliyor farklı renklerde 29 lira 50 kuruş. Pipetli matara geliyor 650, 600 ml, fiyatı 79 lira 50 kuruş. Kahve tepsisi geliyor 31'e 21 santim 29 lira 50 kuruş. Plastik servis gereçleri çeşitleri 24 lira 50 kuruş. Saklama kabı çeşitleri geliyor 3 boyda 19.50, 13.50 ve 8.50 lira. Line saklama kabı geliyor üçlü 54 lira 50 kuruş. Saklama kabı çeşitleri geliyor üçlü, fiyatı 16 lira 50 kuruş. Askılı sabunluk geliyor iki renkte, fiyatı 99 lira. Bulaşık süngeri askısı geliyor. Bir adet bulaşık süngeri dahildir. 11 lira 50 kuruş. Badya ve süzgeç çeşitleri geliyor. 6 litre badya 32 lira 50 kuruş. Manuel doğrayıcı geliyor. Fiyatı 99 lira. Mobilya ürünleri geliyor. Ayarlanabilir laptop sehpası 349 lira. Çok amaçlı mutfak ve kiler dolabı 1499 lira. Zigon sehpa geliyor üçlü, fiyatı 729 lira. Ayakkabılık geliyor Varna meşe 449 lira. Katlanır metal karyolası yatak seti geliyor 3299 lira. Çelik plaj piknik sandalyesi geliyor, fiyatı 269 lira.
Kolsuz katlanabilir kamp sandalyesi geliyor, fiyatı 219 lira. Lüks katlanabilir plaj piknik sandalyesi 369 lira. Katlanabilir kamp sandalyesi geliyor, fiyatı 199 lira. Desenli plaj ve piknik sandalyesi geliyor, fiyatı 219 lira. Çizgili plaj ve piknik sandalyesi geliyor, fiyatı 219 lira. Desenli kamp sandalyesi geliyor, fiyatı 249 lira. Katlanabilir kamp taburesi geliyor, fiyatı 45 lira. Katlanabilir küçük kamp sandalyesi geliyor çocuklar için 219 lira. Lüks katlanabilir kamp sandalyesi geliyor, fiyatı 999 lira. 26 jant ön sepetli bisiklet geliyor, 4499 lira. Oyuncak arabalı tamir seti geliyor, 3 yaş ve üzeri 249 lira. Oyuncak karavan geliyor, 3 yaş ve üzeri, fiyatı 219 lira. Pilsan oyuncak bultak ilk arabam geliyor, fiyatı 299 lira. Oyuncak hayvanlı söktak biçer döver geliyor, 3 artı yaş, fiyatı 229 lira. Oyuncak beton mikser kamyonu geliyor, 18 ay ve üzeri 379 lira. Oyuncak çöp kamyonu geliyor, 18 ay ve üzeri 379 lira. Oyuncak bloklu kamyon geliyor, 10 ay ve üzeri 69 lira 50 kuruş. Oyuncak söktak araçlar geliyor, 3 yaş ve üzeri 119 lira. Oyuncak Alisa mutfak seti geliyor, 3 yaş ve üzeri 199 lira. Çift kişilik baskılı pike geliyor, fiyatı 289 lira. Tek kişilik baskılı pike geliyor, fiyatı 239 lira. Kilim geliyor, 100'e 200 santim, fiyatı 239 lira. Sofra bezi geliyor, 140'a 140 santim, 39 lira 50 kuruş. Elyaf dolgulu minder geliyor, 40'a 40 santim, 39 lira 50 kuruş. Kurulama bezi geliyor, ikili farklı renk seçenekleriyle 29 lira 50 kuruş. Plaj hasırı geliyor, 70'e 150 santim, fiyatı 89 lira 50 kuruş. Plaj havlusu geliyor, 70'e 150 santim, 99 lira 50 kuruş. Peştemal geliyor, 90'a 170 santim, 89 lira 50 kuruş. Farklı çeşitlerde terlikler geliyor, fiyatı 79 lira 50 kuruş. Marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanalımı beğenmeyi, yorum yazıp abone olmayı unutmayın.